Gün geçti. Bugün büyük gün. Gün için hazırlanmam lazım. Ben Mr. Cat'i arayacağım. Umarım ondan istediğim şeyleri temin etmiş. Alo Mr. Cat.
Alo.
Hatırladın mı beni?
Evet hatırladım. Roblox yazı.
Evet Mr. Cat, ben Roblox cadısı. Mr. Cat bir dakika. Kapatmalıyım. Evimin önünde biri beni izliyor. Sanırım düşmanlarımdan biri.
Nasıl düşmanlarından biri.
Kimsin? Git buradan. Yoksa zor kullanmak zorunda kalacağım. Seni uyarıyorum. Hemen git buradan. Sen bilirsin o zaman. Bekle. Hey, seni uyarmıştım. Bunu da uyarayalım. Neyse, Mr. Cat'i geri arayayım. Alo Mr. Cat. Sesim geliyor mu?
Evet geliyor, ne oldu, iyi misin?
Evet iyiyim. Sadece küçük bir düşman da o kadar. Mr. Cat, bugün o büyük gün. Gerçekten sana hatırlarsan büyük gün geldiğinde seni arayacağımı söylemiştim. Son planımızdan bu yana gerçekten hayatım çok değişti Mr. Cat. Her şeyi sana anlatacağım. Ama yeni evimin konumunu sana atıyorum. Lütfen buraya gel, tamam mı? Bekliyorum seni.
Tamam geliyorum hemen.
Ve senden istediklerimi de getirmeyi unutma. Karşılığını alacaksın. Hadi bay bay, bekliyorum.
Tabii ki merak etme.
Cat gelsin bakalım.
1 hour later.
Mr. Cat geldi sanırım. Oo Mr. Cat gel gel buyur.
Geleyim geleyim.
Gel bir oturalım ya, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim işte. Son görevimizden beri gayet güzel bir hayat yaşıyorum. Ama bu aralar kafamı karıştıran şeyler var. Onlarla ilgili araştırmalar yaptım. Zaten sana anlatacağım birazdan. Sen ne yapıyorsun?
Ya bir şey soracağım, aklıma bir şey takıldı. Gerçekten burada mı hallediyorsun tüm bu hacker işlerini? Bilgisayar bile yok, küçücük yer.
Lütfen Mr. Cat ya. Sen beni ne sandın? Benim gibi büyük bir hacker sence işlerini göz önünde mi yapar? Gel de sana göstereyim Mr.
Peki nerede?
Cat. Burası sadece görünür kısım. Aslında ben burada yaşıyorum.
Çok iyiymiş.
Nasıl? Bütün işlerimi burada hallediyorum Mr. Cat. Yukarıda da yatağım ve kasam var. Gördüğün gibi neredeyse aylardır burada bankayı soymak için gerekli bütün araştırmaları yaptım Mr. Cat. Çok iyi bir planım var ama yeter ki bize silahları getir. Bende yeteri kadar silah yok Mr.
Getirdim getirdim.
Cat. Şimdi birazdan bütün planı sana anlatacağım. İstediğim silahları getirdin mi?
Evet. Hepsini getirdim, merak etme Roblox cadısı.
Tamam o zaman sen arabanı çek arka garaja. Silahları taşı. Ben de sana planı anlatayım Mr.
Tamam. Hemen arabayı çekeyim.
Evet Mr. Cat, istediğim bütün silahları getirmişsin ve ekipmanları da getirmişsin. Çok teşekkür ederim. Ve sana söz ettiğim bütün paralar bu çantada Mr. Cat. Karşılıksız bırakmayacağımı söylemiştim. Şimdi bunları sana veriyorum. Al bakalım.
Çok teşekkür ederim. Bu paralar burada. Hepsini tam getirmişsin.
Evet Mr. Cat, tabii ki de sözümü tutacağımı biliyorsun. Şimdi sana planı anlatacağım. Gel bakalım. Mr. Cat, gördüğün gibi Brookhaven'ın bankasındaki bütün para benim şu an gözetimim altında. Ve bu parayı çalmak aslında çok kolay. Çünkü her salı günü bir kargo arabası bankaya bazı ürünler getiriyor ve biz de eğer o kargo firmasının yerine kılığına girebilirsek bankaya girişimiz çok kolay olacak. Kimse bizim suçlu olduğumuzu anlamayacak bile. Daha sonra silahlarımız sayesinde bankayı kolaylıkla kimseye zarar vermeden soyabiliriz Mr. Patlayıcılar sende mi?
Evet ben de.
Tamam, patlayıcı işi sende. Ben kameraları buradan tek tuşla kapatacağım zaten. Kimse bizi göremeyecek. Sadece eski kayıtları, eski kargocuların geldiği salı gününün kayıtlarını yerleştireceğim oraya. Yani işimiz çok kolay olacak gerçekten. Hazır mısın bu büyük görevi yapmaya?
Hazırım.
Hadi o zaman Mr. Cat. Bankayı soymaya gidiyoruz. Hadi bakalım Mr. Cat, sür. Bankaya gidelim hemen. Ve planımızı gerçekleştirelim.
Gidelim bakalım bak. Sonunda o büyük gün geldi.
Evet. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Ama unutma Mr. Cat. Hiçbir kimseye zarar vermeyeceğiz, tamam mı? Bizim derdimiz sadece parayla. Parayı alıp kaçacağız. Bu kadar basit. Polis gelene kadar zaten 3 dakikamız olacak Mr.
Tamam tamam, kimse zarar vermez.
Cat.
Kasayı patlattıktan sonra 3 dakika. Bu ikimiz için de bence yeterli bir süre.
Bence de yeter bir şey gelmiş.
Kargocu gibi olduğumuzu unutma. Bekle, şimdi kameraları hallediyorum hemen.
Bekliyorum.
Evet Mr. Cat, tamamdır kameralar. Hadi inelim. Hey, merhaba. Sakın korkma, tamam mı? Bu bir banka soygunudur. Ama sana hiçbir şekilde zarar vermeyeceğiz.
Ben hemen kart alıyorum.
Mr. Cat sen evet hemen kartı al. Yukarı çık. Korkma, sana zarar vermeyeceğim. Ben de burayı hallediyorum Mr. Cat. Hemen yukarı çık ve beni bekle.
Tamamdır, bekliyorum.
Sana zaten zarar vermeyeceğiz, merak etme. Polisi çağırma yeter, tamam mı? Tek derdimiz parayla. Seni öldürmek istemiyorum. Parayı alıp gideceğiz. Sakın ama sakın polisi çağırma. Ben çoktan bütün bilgisayarları zaten hackledim. Polisi çağırırsan ya da buradan bir arama yaparsan bana bildirim gelecek. Sakın bunu yapma. Mr. Cat çabuk. Hemen aç.
Açtım.
Tamam, çabuk patlat kasayı. Bekliyorum.
Patlatıcıyı kuruyorum.
Tamam kur.
Uzaklaşalım birazcık. Boom.
Yangın çıktı. Çabuk çabuk paraları al.
Aldım parayı, aldım, hadi gidelim.
Çabuk çabuk, ben seni koruyacağım. Kapıyı aç kapıyı. Çabuk çabuk. Polisin gelmesine 3 dakika. Hemen arkaya yükle. Hadi çabuk gel Mr. Cat. Sür sür sür.
Gidiyoruz gidiyoruz.
Mr. Cat duyuyor musun? Polis sesi.
Evet, duyuyorum.
Geliyorlar. Çabuk.
Şimdi kaçmamız lazım, kaçmamız lazım.
Evet kaçmamız lazım hemen. Sağa gir sağa gir.
Girdim girdim.
Aa, evet. Mr. Cat polisin sesi uzaklaşıyor. Sanırım onları atlattık. Gerçekten sonunda planı başarılı bir şekilde tamamladık Mr. Cat. Çok mutluyum.
Evet, sonunda çok zengin olduk.
Evet. Yeah.
Yes.